Muhsin ekranlarımızda, ara transferde geldi o da. Samsunspor'dan hatırlıyoruz Muhsin'i. Samsunspor'da ligin ilk yarısında zaman zaman görev alan bir isim Muhsin. Recep topun gerisinde, ceza alanında Sinan Osmanoğlu çok dikkat çekiyor uzun boyuyla. Altınordu takımında doksan numarası Altınordu'nun. Recep orta kafa, Selmani ardından Enis Destan ve top ağlarda gol! Enis Destan ekranlarımıza geliyor. Altınordu durumu bir sıfır yapıyor. sekizinci dakika. Enis Destan ve Altınordu bir, Boluspor sıfır. Enis Destan çok genç bir oyuncu Altınordu takımında. Önce kafa vuruşunu yaptı. Selmani uzandı. Tekrar yüklendi ve topu ağlara gönderiyor. Enis Destan, genç santraforu Altınordu takımının. Enis Destan bugün on birde şans buldu. Enis özellikle de Ahmet İlhan'ın sakatlığından dolayı. Yasin Kol barajı uyardı ve çekildi. Burak İnce. Burak vuruyor ve bir kez daha top ağlarda. Burak İnce vuruyor ve bir kez daha hemen hemen aynı yerden topu ağlara gönderiyor. Altınordu durumu iki sıfır yapıyor. Ligin ilk yarısında ekranlardaki Selmani Menemen Spor'da oynarken çok benzer bir yerden maçın son bölümünde çok benzer bir vuruşta topu ağlara göndermiş. Sanki o golün aynısını bir kez daha şimdi ağlara gönderiyor Burak İnce ve durum iki sıfır alıyor. İki oyuncuyu karşı karşıya getiren ve gerçekten futbol adına da güzel bir gol izlettiren dakikayı yaşadık. Altı. Yasin Kol şimdi işaretini verdi. Mustafa geliyor. Mustafa'nın vuruşu asfaltta, top dışarıda. Mustafa Çeçenoğlu. Bolus Metehan'ın da baskısı var. Muhsin bıraktı taç. Emre Destan. Vuruş ve kaleci Metehan vuruşunu yaptı ve kaleci Selmani. Enis Mimaroğlu ilk yarıda, ligin ilk yarısında Altınordu'nun önemli isimlerinden biriydi. İkinci yarıya biraz sakatlık problemi nedeniyle geç başlıyor. Burak İnce'ye gelmiyor. Oğuzhan Berber.
Jesse. Jesse bir çalım. Bıraktı, Muhsin hareketlendi. Muhsin orta güzel. Kafa ve az farkla top dışarıda. Gökhan Sazdağı. Kafa. Az farkla top avuta gidiyor. Boluspor'un gole çok yaklaştığı bir an. Bir kez daha izliyoruz. Gökhan Sazdağı üç gol izlediğimiz, ikisi serbest vuruştan gelen iki şık gol ve bir de Enis Destan'ın işte bu kafa vuruşunu iyi takip etmesiyle ağlara gönderdiği gol ilk yarıya damga vuran görüntülerdi. Enis Destan'ın bu golüyle maçın hemen başında sekizinci dakikada öne geçti Altınordu. Enis Destan Hüseyin Eroğlu'na gitti. Kendisine güvenen, ona formayı veren on sekiz yaşındaki genç oyuncu En- Enis Destan Hüseyin Eroğlu'na gitti. Daha sonra da on yedi yaşındaki Burak İnce bu güzel şık golü attı. Arkadaşlarından tebrikleri kabul etti ve onun bu şık golüne Mustafa Çeçenoğlu da böylesine güzel bir vuruşla cevap verdi. İki güzel serbest vuruş golü, futbolun güzelliklerini yaşadığımız zevkli, çekişmeli, mücadele dolu bir ilk yarının ardından Altınordu iki, Beypiliç Boluspor bir. İlk kırk beş dakikanın az sonra Altınordu'da iki oyuncu değişikliği yapılacak. Gökhan Sazdağı, Gökhan Sazdağı çekti. Gökhan vuruyor ve Erhan Erentürk çok iyi uzandı, gole izin vermedi. Altınordu takımında Yiğit Emre Çeltik ve Şeref Özcan. Gökhan Sazdağı bıraktı. Tugay. Tugay. Gökhan bir kez daha hareketlenmişti. Oğuzhan Berber. Mustafa Çeçenoğlu. Tugay. Mustafa Çeçenoğlu hareketlendi bir kez daha. Kasongo ceza alanında. Orta geldi. Gökhan sekiyor. Çapraz pozisyon ve top dışarıda. Savunmadan geldi. Fethi Muhsin çıktıktan sonra sağ kanatta oynuyor. Emin Bayram stoperde ve Fethi sağ kanattan geldi, vuruşunu yaptı. Topu dışarı gönderiyor. Beypiliç Boluspor için önemli bir şanstı. Gayrı oynamak istedi. Hamza sekti savunmadan. Gökhan Sazdağı. Gökhan. Recep. Hajdarevic girdi araya. Hajdarevic'in yaptığı hareket faul. Sarı kart. Hajdarevic sarı kartı gören isim.
Beypiliç Boluspor takımında kırmızı kart gören oyuncu yetmiş numara Haris Hajdarevic.
Şu ana kadar Recep Aydın sarı kart gördü.
Oğulcan'ın sarı kartı vardı, oyundan çıktı. Burak Bekaroğlu'nun sarı kartı var ve Hajdarevic de sarı kart gören oyunculara katılıyor. Sinan Osmanoğlu. Uzaktan bir vuruş Selmani. Altınordu o golü atan Burak İnce oyundan çıktı. Bakalım şimdi nasıl kullanacaklar. Yusuf Yalçın geliyor. Yusuf Yalçın etkili bir vuruş gelmedi. Yiğit Emre Çeltik sol ayağıyla vurabilir. Hüsamettin vuruyor ve korner. Selmani kornere gönderdi. Altınordu için tabii ki uzun bir vuruş. Dikkatler maçın hakemi Yasin Kol'da. Hüsamettin yine köşe bayrağına taşıyor topu derken Yasin Kol son düdüğü çalıyor. Altınordu iki, Beypiliç Boluspor bir, doksan dakikanın sonucu. Altınordu kazanıyor ve ev sahibi ekip işte bu gollerle üç puana ulaşıyor. Önce Enis çıktı sahneye. En dakikada Burak İnce on sekizinci dakikada bu golü attı. Aynı golü Selmani'ye Menemen Spor formasını giyerken ligin ilk yarısında da atmıştı. Altınordu iki sıfır üstünlük yakaladı. Ve ilk yarı biterken Mustafa Çeçenoğlu bu güzel golle Boluspor'u umutlandırdı. Maç iki bire geldi. Boluspor ikinci yarıda çok iyi oynadı. Beraberliği yakalamak için elinden geleni yaptı. Ama beraberlik golünü bulamadı. üç puan Altınordu'nun. Altınordu puanını otuz dörde yükselterek ligde yedinci sıraya kadar yükselme şansını yakalıyor.